Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Hidropar ile devam edelim. Hidropar tarafında ise sürekli sizlere trade odaklı bir şirket olduğunu, bu şirketin bir noktaya kadar indiği zaman almanız, bir noktaya gittiği zaman ise satılması gerektiğini ifade ediyoruz. Bunun dışına maalesef çıkamadığını, altta işte 14.215, 11.800, 12.300 olmak üzere iki bant var. Bu yeşil kanalda göstermiş olduğumuz yer alım bölgesi diye geçiyor. Kırmızı punto ile göstermiş olduğumuz 24.50-26.50 aralığı ise satış bölgesi, yani hedef bölge. Gidip düştüğü, aşamadığı bölge olarak dikkat çektiğini ifade ediyoruz. Böyle bir süreç alıyorsun bu fiyatlardan, işte veriyorsun %115 kar ile. Mantık böyle ilerliyor. Alıyorsun, topluyorsun bu fiyatlardan. İşte %100 kar ile veriyorsun. Alttan yerine koyuyorsun. Yine şirket gidiyor %90, %100 yapıyor. Geri çekiliyor. Yine sattığın malı alttan yerine koyuyorsun. Yine şirket %95 yapıyor. Geri çekiliyor. Yine şirket bak bugün buraya düştü işte Kasım ayında. O yüzden sizlere anlattım. Tekrar vakit geldi. Bak yine kim Hidropar şirketi için bu noktalar önemli. Bu fiyatlar aşağı kırılmadıkça yine buradan dönebilir diye. Yine bir performans ortaya çıkabilir. Bak yine şirket başladı. Şu ana kadar %33 yaptı. İstediği zaman üst banda da gitmesini beklemeye devam ediyoruz. Bu rakam 24.50 ila 26.50 aralığına denk geliyor biliyorsunuz ki beklentimiz bu. Şirketin 15'li fiyatlardan alınıp 14.20-15 aralığına alınıp 24.50 26.50 aralığından isteyen satabilir diye ifade ediyoruz. Bu kadar. Yani bunun dışında böyle çok özel olan dışı beklentilerimiz yok şirkette. Bu kadar basit. Fiyatlar bundan ibaret. Her yıl yaptığını bir kere yapsa bizim için teknik manada yeterli olacaktır. Tahtanın önü, yönü, yukarı yönüne açılabilir ve performans beklenir diye ifade edebiliriz diye aktarmıştım.
Görüşümüzü koruyoruz. Performansın hep beraber devamlılığını bekliyor olacağız. Yukarı yönlü hareketlerde bilginize. Hedefimiz 24.50-26.50 aralığı olacak bilginize. O hedefleri aşarsak daha gitmez mi? Tabii ki gidebilir. 30-32 var. Yani önemli olan konu o gün gelsin yine birlikte bakmak lazım. Genel itibariyle son bir yıldan beri 24.50 26.50'den genelde hep satış yedi. Yani o yüzden genelde hep buradan satış yediği için 30-32'yi beklemek bir risk olarak ortaya çıkıyor. Yani biraz bekleyelim dediğin zaman karın elden gidiyor. Verdin verdin. Yani böyle bir süreç. O noktalara geldikten sonra senedin daha basit bir ifadeyle sağ solu belli olmuyor. Bakmışsın 30'a gitmiş, bakmışsın 26'yı daha kıramamış, 20'ye geri çekilmiş. Biraz dengesiz tabiri caizse diye ifade edelim. Dengesiz hareketler biraz 24-50, 26-50'ye gelip ve o noktaları geçmek çalıştıktan sonraki süreçte başlıyor bu sefer biraz şirket dalgalanmaya. Bilginiz olsun. O zamana kadar bir sıkıntı yok. Şimdilik bu süreci takip ediyor olacağız. Bu süreç bizi yavaş yavaş 24.50, 26.50'ye doğru taşıyacaktır diye düşünmekteyiz. Bilginize 14.20, 15'in üstü fiyatlayan, 11.800, 12.300'ün altında kalmayan bir genel itibariyle hidropar gördükçe tahtamızın önü yönü yukarı açık bilginiz. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.